Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte porsiyonluk mini muzlu cheesecake hazırlıyoruz. Çok lezzetli, nefis bir cheesecake olacak. İlk önce tabanını hazırlıyorum. Tabanı için 2 paket yulaflı bisküviyi mutfak robotuna koyuyorum. Bisküvileri mutfak robotundan geçirip tamamen parçaladım. 2 paket yulaflı bisküvi bizim için yeterli gelecek. Üzerine 100 gram eritilmiş tereyağı ilave ediyorum ve tereyağı ile birlikte güzelce karıştırıyorum. Tamamen karıştırdıktan sonra muffin kalıplarına 2 kat olacak şekilde kek kağıtlarını yerleştirdim. Şimdi her birinin içine hazırlamış olduğum bisküvili karışımdan koyuyorum. Bisküvili karışımı koyduktan sonra bastırarak tabanını hazırlıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Bu aşamada iyice sıkıştırmamız gerekiyor düzgün çıkartabilmek için. Kaşık ile bastırıp güzelce sıkıştıralım. Ve tabanlarımız bu şekilde hazır. Kenara alıyorum ve dolgusunu hazırlıyorum. Cheesecake dolgusu için ilk önce çırpma kasesine 400 gram labne peyniri koyuyorum. Yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker ve 400 gram labne peyniri güzelce çırptıktan sonra içine bir adet yumurta ekliyorum. Bir paket vanilin ilave ediyorum. Ve tekrar çırpıcı yardımı ile karışıncaya kadar çırpıyorum. Malzemeler çok güzel karıştı. Şimdi içine muz eklemek istiyorum. Böyle yerken muz parçalarının hissedilmesini istiyorum. 2 adet orta boy olgun muz kullanıyorum. Olgun olduğu zaman daha güzel lezzetini veriyor. Küçük parçalar halinde doğruyorum. Ve doğramış olduğum muzları cheesecake dolgusunun içine bırakıyorum. Ve karıştırıyorum.
Şeker miktarı tam geliyor. Muzları da olgun muz kullandığımız için tadı tam oluyor. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi hazırlamış olduğum kalıplara her birine gelecek şekilde koyuyorum. Ve hafif kabı sallıyorum. Eşitlenmesi için, hava kabarcığı kalmaması için. Gördüğünüz gibi bol bol cheesecake'imiz çıktı. Şimdi önceden ısınmış 160 derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. 25-30 dakikada rahatlık ile pişiyor. Bakın harika bir şekilde pişti. Pişip pişmediğini anlamak için kenarından tutup hafif sallarsanız ortası kımıldamıyorsa tamam demektir. Artık oda ısısına gelinceye kadar bekletiyorum. Ve oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp buzdolabında 3-4 saat dinlendiriyorum. Bakın cheesecake'lerimiz yeterince dinlendi. Artık kağıdından çıkarıp servis kabına alıyorum. Çift kağıt koyduğumuz için rahatlık ile çıkıyor ve bizi kesinlikle yormuyor. Porsiyonluk cheesecake'leri servis tabağına alıp hazırladım. Şimdi üzerine sosunu hazırlıyorum. Muzlu bir sos hazırlıyoruz. Sos için 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağı tavaya koyup eritiyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 çay kaşığı tepeleme tarçın ekliyorum ve karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra erimesini sağlıyorum. Çok fazla da böyle erimiyor. Kıtır kıtır bir dokusu oluyor. Şimdi üzerine doğramış olduğum muzları ekliyorum. Her bir cheesecake'in üzerine koymak için bir dilim olarak ayarlıyorum ve muz parçalarını üzerine koyduktan sonra ara ara çevirerek pişiriyorum. Hem şeker biraz daha eriyor, hem karamelize oluyor, hem de böyle üzerinde muzların kıtır kıtır bir doku oluyor. Bakın gördüğünüz gibi muzlarımız bu şekilde çok güzel hazır. Tarçının vermiş olduğu aroma ile enfes bir lezzet oluyor. Ve artık hazır. Şimdi her bir cheesecake'in üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Böyle diplerinde de hafif çıtır çıtır kalan şeker parçacıkları oluyor. Onları da üzerine ekliyorum. Ve artık cheesecake'imiz hazır. Afiyetle servis yapabiliriz.
Bu şekilde olduğunda porsiyonluk servisi daha kolay oluyor. Özellikle özel günleriniz için ikram edebileceğiniz enfes bir tarif. Hemen servis tabağına aldım. Bir tanesini de iç kısmını bölüp sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.